Merhaba arkadaşlar, ben Antalya'dan Onurody. Şimdi L P G'den sonra bagajımızda oluşan kötü görüntüyü nasıl giderdiğimi göstereceğim. Bagajımızı açalım. Tabii ki otomatik açılıyor, biliyorsunuz benim bagajım. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir aparat yapıyoruz. Bu normalde Opel'in orijinalinde var zaten. İnternetten şeklinin şemaline bakarak ben aynısını çıkardım ve döşemecide döşettirdim. Şu şekilde şuradaki kopçayı kaldırıp gördüğünüz gibi bütün malzemelerim, her şey burada mevcut. Bu da tüpün olduğu yer, e, yaklaşık on santim, e, yukarı çıkıyor ama etrafındaki boşluklar benim bütün malzemelerimi alıyor. Alet de böyle menteşeli zaten katlanabiliyor. Hatta şu şekilde üste de koyulabiliyor. Şöyle gösterirsem herhalde görebilirsiniz. Buradan çıkarttığımız zaman da dümdüz yerine oturuyor. Böylece dümdüz bir bagajımız oluyor. Ve, e, çirkin görüntü de olmamış oluyor. Teşekkür ederim. İnşallah, e, bazı arkadaşlar, daha doğrusu L P G kullananlar ya da kullanmayanlar böyle bir şeyi yapmak isterlerse, e, örnek olmuşumdur. Herkese iyi günler.